Sizlerle beraber güzel bir oyun oynayacağız. Kanalda ilk defa oynayacağım galiba. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Ee, bakın burada bir kutucuk var. Sarı olanlara vurunca içlerinden bir şeyler çıkıyor. Bakın şimdi can çıktı. Aman arkadaşlar, canavarlardan da para çıkabiliyor. Şu uğur böceğine benzeyen canavarlar karşıma çıktı ve bir canımı götürdü. Şuradaki sarı şeyi alabilir, alamam artık. Evet arkadaşlar, oradan da bir şey gelebilir. Neyse, gelmedi. Tekrar canavarlar geliyor. Gelmeden hemen ben kaçayım. Gördüğünüz gibi burada bir kazan var. Para dolu kazan. Onlardan üç tane almamız gerekiyor. Evet, yine canavarlar var ama ben canavarlara yakalanmadan gidiyorum. Öldürmeye hiç uğraşmayacağım. Gerek yok çünkü yani. Ne kadar para kazansam da benim amacım bunu bitirmek, parkurları sonuna kadar geçmek. Evet, şimdi böyle salyangozlu, salyangozlu bölüme geçelim. Ay, yine öldürecekler beni arkadaşlar sonunda ya. Ama üç canım var, korkmama gerek yok. Ama aşağı düşersem bütün canlarım gidiyor. Evet, ikinci kazanımı buldum. Arkadaşlar üçüncü kazan nerede? Hep böyle yapıyor. Bulamıyorum üçüncü kazanı. Bazen buluyorum sadece. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir haritası var gördüğünüz gibi. Böyle sonlara filan gelebiliyorsun yani. İkinci haritaya geçiyorsun. Ama şimdi ben ikinci bölüme geçiyorum. Evet, ikinci bölüm daha garip bir yer gördüğünüz gibi. Hemen şunları öldüreyim de. İki canlı doğuyormuşuz ve iki canla doğduğumuz için de yani ben canavarları öldürmeye çalışırken öldüm tabii ki. Şimdi tekrar başlıyorum. Bu sefer canavarlarla hiç uğraşmayacağım. Önceden de öyle demiştim ama uğraştım. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan can çıktı. üç canım oldu artık, daha korunaklıyım. Ee, evet. Ay, arkadaşlar orada bir yere mi düştü? Arkadaşlar hep böyle olur. Artık daha dikkatli gitmem gerekiyor. Büyük ihtimal önceki bölümde de onun gibi bir yerde öldüm. Şimdi burada taş basamaklar var. Onların aralarındaki salyan, ay, kozalakları. Aklım salyangoza gitti. Kozalakları alıyorum. Ay arkadaşlar, canavarlar. Canım gitmedi değil mi? Evet, gitmemiş arkadaşlar. Canım, ay arkadaşlar ne kadar garip bir yer oynuyorum. Yani çok havada olduğu için çok göremiyorum. Zıplayınca kendimi. Ama durun, nereden gideceğim ben? Ya arkadaş, illaki buraya gelip buradan salyangoza uğrayıp salyangoza ölüp geçmemiz gerekiyor. Bir canım kaldı. Yani ölürsem işim bitti zaten. Heh, salyangozu <laughs> öyle öldürdüm. Yoksa yani üstüne basıp arkadaşlar buradan olamaz.
Ve yine tekrar oynuyorum. Evet arkadaşlar, sürekli tekrar tekrar başlatmak zorunda kalıyorum. Yani eğer hiç geçemezsem artık hızlandıracağım yani. Ben <laughs> video çekerken hep böyle oluyorum. Bir yandan konuşarak yaptığım için herhalde dikkatimi veremiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine kozalakları topluyorum. Elimizde kazanlar gitmiyor ama kozalaklar maalesef gidiyor. Yani bilmiyorum gidiyor mu gitmiyor mu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen devam ediyorum. Bu bölüm bitince videomuzu bitirelim. Ama arkadaşlar bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve ben de o zaman daha çok çekerim. Üçüncü bölümünde oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bakalım bu evet. Bu seferki acaba nereden çıkacak derken çıktı geldi bile. Evet arkadaşlar, döneliyor. Çok az yer bıraktım çünkü ona. Evet arkadaşlar, şimdi burada düşen yerler var. O düşen yerlerden düşmemeye çalıştık. Şimdi burada tekrar bir sarı yer var ve biraz önce bir şey göründü gözüme. Gökkuşağı arkadaşlar, gökkuşağına gelince bölüm bitiyor ve bitti arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum da yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.